Merhaba arkadaşlar, pilav üstü tavuk yapıyorum. Öncelikle nohutlu pilavı hazırlıyorum. Tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Yarım çay bardağı şehriye ile kavuruyorum. iki su bardağı yıkadığım pirinci ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Haşladığım tavuğun suyundan dört su bardağı kadar ekliyorum. bir su bardağı da haşlanmış nohut ekliyorum. Kapağını kapatıp suyunu çekinceye kadar kısık ateşte pişiriyorum. Haşlanmış tavukları mikserle parçalıyorum. Tavuk göğsünü soteliyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. Bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Tavukları da ekleyip iyice karıştırıyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.